Merhaba, son zamanlarda çok sık sorulan bir soru. Evlilik aşk olmadan, sevgi olmadan devam eder mi? Cevap, eder. Bir kere aşk olmadan devam eder mi sorunun cevabı kesinlikle eder. Niye? Çünkü zaten aşkın kullanma ömrü çok kısa. Kelebeğin ömrü kadar aşkın ömrü. En uzun süren aşk bir buçuk iki yıl. Ondan sonra o sevgiye dönüşüyor. Öyle de olması gerekiyor zaten. O başka bir şeye dönüşmek zorunda. Yoksa o kelebek hassasiyetiyle aşkın varlığını muhafaza edebilmesi mümkün değil. Kırılır, yok olur, ezilir. Ama sevgi aşka kıyasla daha ayağı yere basan, daha sürdürülebilir bir duygu. Sağlıklı bir cinsellikle, karşılıklı anlayışla, paylaşımla beslenen, kendini büyüten ve varlığını devam ettirebilen bir duygudur sevgi. Ama bazen sevgi de kaybolabiliyor. Oluyor. Krizler var hayatta. Çevresel faktörler var. Kötü insanlar var. Hani hepsini kötülemeyeyim ama kaynanalar var, görümceler var, eltiler var. Başka kadınlar, başka erkekler var, şeytan var, nefis var. Bu kadar olumsuz dahili ve harici faktörlerin arasında sevgi bazen kaybolabiliyor. Bakın yok olabilir demiyorum. Kaybolabilir. O bir ışık. Işıklar bazen gider, elektrik. Eskiden gaz lambaları vardı, kırılırdı. Benim çocukluğumda vardı. Elektrik sık giderdi o dönemde. Hemen gaz lambasını açardık. Bazen kırardık biz onu. Ben ya da kardeşim. O zaman ne olurdu? Lambasız idare ederdik. Biraz isli olurdu ama olurdu. Bir rüzgar esse, birazcık böyle sarsak falan tık diye sönüverirdi. Ama sonra yeniden yakardık onu. Şimdi ışığı kaybettik diye yoldan geri mi döneceğiz? Yola devam edeceğiz tabii ki. El yordamıyla da olsa, göz kararıyla da olsa bu yürüyüşü sürdürmek durumundayız. Elbette ki ışıkla olsa, o sevginin aydınlattığı yolda ilerlesek her şey çok daha güzel. Ama sevgi olmadan da olur. Ama saygı olmadan biraz zor. Saygı olmadı mı iş çok daha zorlaşıyor. Hani sevgiyi kaybedebilirsiniz ama lütfen saygıyı kaybetmeyin. O da gitti mi daha ondan sonra sıkıntı oluyor. Yani biz bize gelen eşlerde öncelikli olarak saygıyı şey yapıyoruz, bakıyoruz yani nasıl saygı kaybedilmiş ki mi ki bazılarında saygı kaybedilmiş oluyor. Yani birbirlerini çok fazla kırmış, incitmiş oluyorlar. Çok fazla örselemiş oluyorlar.
Orada işte birliği sürdürebilmek zor. Yani şu geliyorlar seans esnasında o kırk beş elli dakika boyunca birlikte bir dertlerini anlatmayı bile başaramıyorlar. Yani bıraksan birbirlerine girecekler. Ne oldu? Sevgi zaten gitmiş de saygı hepten gitmiş. Ama bazen ilginç durum da söz konusu oluyor. Sevgi devam ediyor arka planda. Ama saygıyı kaybetmiş oluyorlar. Böyle kedi köpek gibi birbirlerine girmişler. Kavga, dövüş, gürültü, patırtı, karakolluk olmuşlar. Adam uzaklaştırma cezası almış. Ama bakıyorsun ikisi de birbirini seviyor. Böyle bir durum da söz konusu olabiliyor. Şimdi bakıyorum ben, sevgisiz devam ediyor da saygısız devam etmiyor. Yok. Edemiyorlar. İsteseler de edemiyorlar. Hocam diyor bir araya geliyoruz diyor. İyi hoş diyor. Bir hafta on gün iyiyiz diyor. Ondan sonra başlıyoruz yine birbirimize didişmeye diyor. Sonra bir bakıyoruz ki biz birbirimize girmişiz diyor. Kendime eşimin boğazını ellerimle sıkarken buluyorum diyor. Kendime geliyorum falan diyor böyle. Tabii ne bu? Saygının kaybolmuş olması. Onun için sevgi kaybolduysa evlilik hemen bitmez. Aman böyle bir şeye sakın e, kalkışmayın. Ama saygıyı kaybetmişseniz tehlike çanları çalıyor demektir. Orada o saygıyı yeniden tesis etmek konusunda ne yapılması gerekiyorsa acilen yapılması gerekiyor. Ki eşler çoğunlukla kendi çabalarıyla ilişkiyi kurtarmaya çalışıyorlar. Bu güzel bir şey. Tabii ki öncelikli olarak olması gereken bu. Fakat kendi çabaları artık yetersiz kalmışsa ne kendilerine ne de evliliğe, o ilişkiye yardım edebilecek halleri kalmamışsa da bunu anlamak ve bu konuda yardım alabilmek gerekiyor. Bunlar artık çözülebilir sorunlar. Çözülebilir sorunlardan dolayı o evliliklerin, o aile bütünlüğünün, çocukların zarar görmesinin bir anlamı yok. Peki sevgiyi nasıl e, sürdürebiliriz evlilikte? E, cinsellik çok önemli. Ya hocam siz de tutturdunuz bir cinsellik, cinsellik, cinsellik. E öyle, ne yapalım? Cinsellik olmadan o sevgi olmuyor. Daha önceki videolarımda da anlattım. Ee, sevgiyi cinsellik besliyor. Bu böyle bir şey. Bu binlerce yıllık insanlık macerasında hep böyle olmuş. O atalar, dedeler, kıtlıklar, savaşlar, göçler, hastalıklar, veba, o orta çağdaki veba salgınında bilinen dünyanın üçte biri yok olmuş. Üçte biri.
Ama insanlık varlığını devam ettirmiş. Neyle devam ettirmiş? Seksle, cinsellikle devam ettirmiş. Yoksa insan nesli yok olup gidecek. O sevgiyi devam ettiren şey de cinsellik. Ee, ve çiftlere bakıyorum. Saygıyı kaybetmiş oluyorlar. Ama bütün o kavgaya, gürültüye rağmen sevgi devam ediyorsa onun arka planına baktığımız zaman cinselliğin de devam ettiğini görüyoruz. Çoğu zaman için. O anlamda düzenli bir cinsel hayat sevginin muhafazası açısından çok önemli. Peki başka sevgiyi beslemek için ne yapılması gerekiyor? Sevgiyi beslemek için bir kere eşlerin ortak etkinliklerde bulunması gerekiyor. Yani cemaatle yapmaları gerekiyor her ne yapıyorlarsa. Namaz kılacaklarsa cemaatle kılacaklar. Yemek yiyeceklerse cemaatle yemek yiyecekler. Gezmeye gideceklerse cemaatle yapılacak. Nasıl ki cemaatle yapılan ibadetlerin karşılığı bireysel olarak yapılan ibadetlere kıyasla yirmi beş kat, elli kat, yetmiş kat daha faziletliyse aynı şekilde cemaatle gerçekleştirilen bir etkinlik ailede eşlerin birlikte gerçekleştirdikleri etkinlikler bireysel etkinliklere kıyasla yirmi kat, otuz kat, kırk kat daha pozitif geri dönüş sağlıyor. Ne oluyor? Beyinde ayna nöronlar açılıyor. Ayna nöronları biliyor musunuz? Hocam bilmiyoruz. <laughs> Ayna nöronları bilmeden nasıl olacak bu iş? Ama çok şükür ki beynimiz sizin bilmenize gerek kalmaksızın kendisi çalışıyor. Sizden izin almıyor. Bunlar otonom mekanizmalar. Sana sormuyor. Ayna, mek-, ayna nöronları devreye sokayım mı kaptan diye sormuyor. Sorsa zaten mahvolduk gittik. Ayna nöron ne ki? Bilmiyoruz ki biz ayna nöronun ne olduğunu. Beyin onu otomatik olarak açıyor. Ne zaman açılır ayna nöronlar? Bakın çok önemli. Birlikte etkinlik yürüttüğümüz zaman o ortamda bulunan insanlara beyin ayna nöronları açar. Camiye mi gittiniz? Beraber. Allahu Ekber dediniz. Kıbleye durdunuz. Kıyamdasınız, rüküye beraber gidiyorsunuz, secdeye beraber gidiyorsunuz. Orada beyin ayna nöronları açıyor. Ayna nöronları açınca ne oluyor? Bluetooth açıldı. Hop, duygu alışverişi oluyor. Yanındaki adamın o huşuğundan, o huzurundan, sükunundan sen pozitif yönde etkiliyorsun, etkileniyorsun. Ama tabii ki yanındaki adam gafletse, gafletteyse, kafası hala dükkandaysa ondan da etkileniyorsun. Pozitif ya da negatif.
Fakat aynı etkinlikleri gerçekleştirmek, aynı yöne bakmak, aynı şeyleri hissetmeye sebep oluyor. Duygular orada eşitleniyor, birbirine karışıyor. Zeytinyağı ile su gibi olmuyor. Ya kırk yıllık evli zeytinyağı ve su gibi. Ya siz nasıl birbirinize karılıp katılmamayı başardınız? Yani bunun için özel bir çaba gerekiyor. Yok hocam, biz hiç birbirimize karılıp katılamadık. Biz hep ayrıştık. Her konuda ayrı düştük hocam. Niye? Aynı nöronlar açılmamış. Açmamış beyin. Demiş ki ben bu adama güvenmiyorum demiş. Ya da demiş ki ben bu kadına kendimi açmak istemiyorum demiş. Beyin kendini kapatmış. Duygu alışverişi olmamış. Beyinler birbiriyle senkronize olmamış. Eşgüdümlü çalışmamışlar. Problem var. Sıkıntı büyük. Ve karılıp katılmamışlar. Hiç. Ya kıratın yanında olan ya huyundan ya tüyünden demişler. Ne huyundan ne tüyünden, hiçbir şeyden almamış. Kalpler kapalı birbirine. Kalpler kapanmış. O kalpleri nasıl açacağız? Ayna nöronlarla. Onun için ne yapacağız? Ortak etkinlikler. Birlikte yemek yiyeceğiz, birlikte seks yapacağız, birlikte gezeceğiz, birlikte yapacağız her ne yaparsak.